Herkese merhabalar sevgili ikinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Öncelikle herkes bu güzel hayat bilgisi dersimize hoş geldi diyoruz. Evet, bugün keyifler nasıl? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Her şey yolunda mı? Çok merak ediyoruz. Çünkü bugün bol bol iletişim kuracağız. Bol bol konuşacağız ve sorun yok diyeceğiz. Yani iletişim kurarak tüm sorunlarımızı ortadan kaldıracağız sevgili ikinci sınıflar diyoruz. Hazırsanız Tonguç'la beraber uçarak başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, nereye başlıyoruz ama ilk olarak tabii ki de ikinci sınıf Eylül ayı programımıza. Eylül ayı bitiyor yahu. Neredeyiz? Sonlardayız artık. Son bir içerik kaldı bizden sonra. Bakalım bu programı kimler indirdi? Açıklamalar kısmına inerek kimler güzelce mavi linke tıkladı? Kimler bizi beğendi? Kimler like tuşuna bastı? Kimler bu programı takip etti? Çok merak ediyoruz diyoruz. Bugün günlerden Perşembe, yirmi beş Eylül Perşembe diyoruz. Saat tam beş, yani her zaman olduğu gibi sevgili ikinci sınıflar karşınızdayız diyoruz. Evet, bu programı aldık, indirdik, takip ettik. Bu dersimizi de indirdik. Harikasınız, güzelce çalıştık, tekrar ettik ama biliyorsunuz kaynak kitaplarımız çok önemli. Özellikle, özellikle sıfırdan ikiye tüm dersler, özellikle yeni müfredata uygun, tam uygun bir kitabımız var elimizde biliyorsunuz. Bunları en yakın kırtasiyeden gidip ulaşabilirsiniz ve tabii ki ta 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 tam Soru Bankası. Özellikle hayat bilgisi tarafına bir bakalım dilerseniz. Çok önemli sevgili arkadaşlar. Neden diyoruz? Konuları tekrar ettikten sonra bir de bunları güzelce pekiştirmek için mutlaka bir kaynağa ihtiyacımız var. İletişim var, sorun yok. Zaten aynı başlıklar, sayfa yüz yetmiş ikiyi açalım. Şöyle koşarak gidelim sevgili arkadaşlar. İşte burası kitabımızın her zaman sol kısmı eğlenceli konu anlatımları ve sağ kısmında da eğlenceli sorularla pekiştirmeye hazır sizleri bekliyor diyoruz. Soru Bankası'ndan da yine muhteşem sorularla çözerek ne yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar? Konumuzu mükemmel bir şekilde öğrenebilirsiniz diyoruz. Kitaplarımızı kenara aldık. İkinci sınıf Eylül ayı programımızı kenara alıyoruz. Ta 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 tam. Sevgili Tonguç, bizler bugün ne öğreneceğiz, ne öğreneceğiz, ne öğreneceğiz dersek ne anlatırsın bize, ne söylersin, anlatır mısın lütfen? Bir, iletişim kurallarını, iki, iletişiminin önemini öğrenecekmişiz. Çok merak ediyoruz doğrusu. Seni hiç yolundan alıkoymayalım. Sen uçarak git, biz de uçarak derse devam edelim.
Evet sevgili arkadaşlar, ilk etapta biliyorsunuz köprü kuralım. Diğer konumuzda köprümüzün kurulması çok önemli. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde güçlü yönlerimizi ve gelişime açık alanlarımızı bol bol konuştuk, öyle değil mi? Şimdi bu konu aslında diğer konuyla bağlantılı. Yani bir önceki dersimizi tekrar etmek, bir önceki dersimizi tekrar dinlemek, bir önceki dersimizden notlar çıkartarak dersinize entegre etmek, yani derste cevaplamak çok önemli. Şimdi arkadaşlık ilişkilerimizi tekrar inceleyeceğiz, değil mi? Bunu zaten bol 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 konuştuk. Bu sefer bu konudaki iletişiminiz nasıl acaba? Arkadaşlarınızla iletişim kurarken nelere dikkat ediyorsunuz? Bu sorulara güzel mi güzel cevaplar arayacağız. Hatta bu sayfada direkt cevabımızı arayabiliriz isterseniz. Arkadaşlarımızla iletişim kurarken nelere dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar? Örneğin mesela gözlere bakıyorum diyenler var. Bravo. Onu dikkatlice dinleyip kafamı sallıyorum diyenler var. Bravo. Nezaket ifadelerine dikkat ediyorum diyenler var. Bravo. Ne demek yani bu? Günaydın, merhaba, nasılsın, teşekkür ediyorum, özür dilerim, aferin diyen arkadaşlarımız varmış arkadaşlarına. Bu sayede iletişim kurarken etkili, anlamlı, güzel iletişim kuran arkadaşlarımız varmış. Çok da tebrik ediyoruz o arkadaşlarımızı. İlerleyelim bakalım. Sevgili arkadaşlar, şimdi okula yeni başlıyorum ve iletişimimiz nasıl olmalı? Evet, çok güzel bir konu. Hepimizin başına gelebilir. Bir okul değiştirebiliriz ya da sınıf değiştirebiliriz. Farklı bir alana gidebiliriz. Hadi gelin örnek olayımızı okuyalım. Bakalım ne olacak? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Azra. Bu yıl sınıfınıza yeni geldim. Bunun için çok heyecanlıyım. Daha önce Ankara'da oturuyorduk. Fakat anne ve babamın iş değişikliği nedeniyle İstanbul'a geldik. Bir de küçük kız kardeşim var. Teşekkür ediyoruz Azra. Zaten sınıfı hoş geldin Azra diye bağırıyor arkadaşına da. Ama bu kadar yeterli mi? İletişimimiz nasıl olmalı? İlk etapta öğretmenimiz zaten bize ne yapmış? Tanıştırmış aslında Azra'yla. Sonrasında Azra teneffüs olduğunda sizler, yani arkadaşlar olarak ikinci sınıf olarak sizin sınıfınızda olduğunu düşünelim. Nasıl davranabilirsiniz? Merhaba Azra, bizimle yerden yüksek oynamaya ne dersin? En kolay iletişim oyunla kurulur. Bilginiz olsun. Eğer biriyle arkadaş olmak istiyorsanız hemen oyun kurabilir ya da oyunlarına katılabilirsiniz. Bu sayede zaten oyun eşliğinde güzel bir şekilde iletişim kurmuş olursunuz. Bizden küçük böyle ipuçları, bilginiz olsun sevgili ikinci sınıflar. Tabii ki de diyecek arkadaşlar. Çünkü öğretmeni tanıştırdı, öğretmeni güzel bir yöntem kullandı. Eminiz sınıfta zaten bir birlik olup yeni gelen arkadaşını aralarına alacak, güzel sarıp sarmalayacak, sevgi ve saygı gösterecektir diyoruz. Tebrik ediyoruz bu arkadaşlarımızı. İlerleyelim bakalım.
Ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Yeni kitaplarımızdan bu içerik içerisinde sorular çözüyorduk. Dolayısıyla çok ama çok önemli. Gelsin bakalım sıfırdan ikiye tüm dersler kitabımız hemen çıkartılsın. Güzel mi güzel sorumuzu çözelim. İlk etapta biliyorsunuz güzel yönergemizi okuyoruz. Buna göre öğrencilerden hangileri etkili iletişim kurmuştur? Dikkat, etkili iletişim, doğru bir iletişim, olumlu bir iletişim. Volkan el kaldırarak konuşmuştur. Evet, söz hakkı almış değil mi? Güzel, devam edelim. Sefa düşüncelerini belirtirken kaba konuşmuştur. Hmm, Sefa seni çizelim, üzgünüz. Kaba kelimesini kabul etmiyoruz. Bizler nezaket ifadelerini kullanarak cümleler kuruyorduk değil mi? Ece konuşurken ses tonuna dikkat etmiştir. Bravo. Ece ve Volkan'ı doğruya alalım. Emin olduk. Hangi şık oluyor sevgili arkadaşlar? Volkan ve Ece C şıkkı diyoruz. C şıkkı yapanlar doğru. El kaldırsın bakalım Volkan gibi. Kimler doğru cevapladı merak ediyoruz. İlerliyoruz sevgili arkadaşlar. Nereye gidelim? Hop, bir sayfayı atlamayalım. Allah, gel bakalım böyle, bravo sana. Evet sevgili arkadaşlar, filozof Tonguç'un haberler. Ver bakalım sevgili Tonguç bize haberleri. Arkadaşlarımızla konuşurken, yani iletişim kurarken sözlü iletişim kurarız. Sözlü iletişimde duygularımızı, düşüncelerimizi, bilgi ya da haberlerimizi karşımızdaki kişiye sözcüklerle aktarırız. Örneğin, bugün çok mutluyum çünkü gezimiz var gibi cümleler kurarak kendimizi ifade ederiz. Evet sevgili Tonguç, teşekkür ediyoruz. Güzel haberler verdin bize. Sözlü iletişim gerçekten çok önemli sevgili arkadaşlar. Hayır, çık oyunumdan. Hayır, vermeyeceğim kalemimi. Hayır, istemiyorum gelmeni. Hayır, topumu kullanamazsın gibi ifadeleri kullanırsak maalesef etkili iletişim kurmuş olmayız. Az önceki sorudaki gibi ne yazık ki kaba bir dil kullanmış olabiliriz. Kalemimi alabilirsin ama geri vermeyi unutma, olur mu? Teşekkür ediyorum benimle paylaştığın için. Rica ederim. Aa, bizimle oynamak ister misin? Ya da sizin oyununuza katılabilir miyim? Şu oyunumuz bitsin, ikinci turda katılabilirsin. Bu da olabilir sevgili arkadaşlar, değil mi? Başımıza geliyor, teneffüste gidiyoruz arkadaşlarımız oyun oynarken. Ben de katılabilir miyim? Ben de katılabilir miyim? Hayır, şu an katılamazsın. Biz hemen üzülüyoruz ama aslında cümlenin cevabı olabilir, devamı olabilir. Bir bekleyelim. Ne olabilir peki devamı olarak? Bu tur bitsin, ikinci turda oynarsın. Çünkü bazen oyunlarımız böyle e, devam niteliğinde olabiliyor. Bölmek istemiyor olabiliriz. Ebeler belli olmuş olabilir. Dolayısıyla etkili bir iletişim kurabilmek için her şeyi açık, net bir şekilde söylememiz gerekli diyoruz sevgili arkadaşlar. İlerleyelim bakalım.
Oo, grup çalışması yaparken nelere dikkat edebiliriz? Evet, gerçekten grup çalışması çok önemli bir çalışma. Ama maalesef her sınıfın yapabileceği bir çalışma mı? Değil. Her grup çalışma, yani her kişi, her öğrenci grup çalışmasına yatkın olmayabilir. Dolayısıyla gruplarımızı doğru eşleştirmek gerekli. Mesela hangi grup çalışmasına yer almak isterdiniz? Şu resmi görmesek mesela biz direkt çok sakin, güzel, paylaşımlı bir grupta olmak isterdik. Ama burada herkes birbirine bağlı, bağırıyor, rahat duyamıyorlar. Grup çalışmaları etkili değil, değil mi? Böyle bir tuhaflık var, yani bir kaos var, bir kargaşa var, bir yüksek ses var. E biz grup ödevimizi nasıl yapacağız? Ödevimizi nasıl halledeceğiz? Maalesef halledemeyeceğiz. Dolayısıyla hemen buraya tekrar gelelim. Grup çalışmasında herkes birbirini dinlemeli, saygı göstermeli, fikirler verebilirsiniz. Aa olabilir, bunu da aklımızda tutalım. Aa olabilir ama şöyle yapsak daha iyi olmaz mı? Olabilir, değil mi? Aslında beğenmediğimiz fikirler de olabilir. Saygı göstererek, dinleyerek, ortak bir karar alarak, ortak bir dil şeklinde grup çalışması yapabiliriz diyoruz. İlerleyelim bakalım. Tonguç etkili bir iletişim kuruyor. Hadi gelsin bakalım Tonguç'un bu eli ve diğer eli. Hatta şöyle çevirelim. Merhaba, ben Tonguç. Merhaba, ben de Ahmet. Nasılsın Ahmet? İyiyim. Sen nasılsın Tonguç? Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Elleri ayırdık. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben ikinci sınıfa gidiyorum. Sen Ahmet? Ben ee, galiba birinci sınıfa gidiyorum. Yok yok, ikinci sınıfa gidiyorum. Nasıl yani? Gittiğin sınıfı hatırlamıyor musun Ahmet? Hmm, hatırlıyorum, hatırlıyorum ama şimdi çok heyecanlandım seni gördüğüm için. Hmm, olabilir Ahmet, heyecanlanma. Acaba hangi öğretmende okuyorsun? Hülya öğretmende. He, anladım. Sen birinci sınıfa gidiyorsun. Olabilir, okula yeni başlamışsın. İki değilsin, bilgin olsun diyor Tonguç. Teşekkür ediyoruz Tonguç. Güzel bir şekilde iletişimimizi ne yaptık? Sürdürdük. Olabilir. Hemen gülmeyeceğiz. Etkili iletişimi kurmaya gayret edeceğiz. Tebrik ediyoruz Tonguç. Sen burada etkili bir iletişim, güzel arkadaşınla konuşmaya gayret et. Biz gidelim bir sonraki sayfamıza. Hoppa. Etkili iletişim diyoruz tekrar. Sevgili arkadaşlar, sevgili ikinci sınıflar, etkili bir iletişim kurabilmek için ilk olarak karşınızdaki kişiyi iyi bir şekilde dinlemek çok önemli. Bunun için dikkatimizi konuşan kişiye vermeli miyiz? Evet. Göz teması kurmalı ve başımızı sallayarak dinlediğimizi belli mi etmeliyiz? Evet. Konuşan kişinin ne hissettiğini anlamaya çalışmalı mıyız? Evet. Konuşan kişinin sözünü kesmemeliyiz. Evet. Ses tonumuzu duyabilecek şekilde ayarlamalıyız. Evet. Anlamlı cümleler kurar, akıcı bir şekilde konuşmalıyız. Evet diyoruz sevgili arkadaşlar. Bravo. Etkili bir iletişim için gerçekten kaç tane adım var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane adım yaparsak çok güzel arkadaşlıklar bizi bekliyor. Bizden söylemesi, hatta sizi bekliyor diyelim.
Örnek olay gelmiş bir tane daha. Hadi inceleyelim bakalım. İlk olarak buradaki kalıp cümleyi okuyalım. Asaf sunumu yaparken neleri doğru, neleri yanlış yaptı? Etkili bir iletişim kurabilmek için neler yapabilir? Hmm, merak ettik, Asaf ne yaptı acaba? Asaf sınıfta bilim insanları konulu araştırma ödevini sunuyordu. Ama o kadar çok heyecanlanmıştı ki konuşurken sesini çıkartmakta zorlanıyordu. Ara sıra da konuyla ilgisi olmayan bilgiler de söylediği için sınıfın dikkati dağılmaya başlamıştı. Hmm. Evet, şimdi konumuzun dışına çıkmışız. Bir, yani şurası yanlış mı sevgili arkadaşlar? Konuyla ilgili olmayan bilgiler söylemek gerçekten sınıf ortamını, sınıf dinamiğinin dikkatini dağıtır. Doğru. Bu yanlış. Araştırma ödevini yapmış, bir kere emek göstermiş, sunmuş sevgili arkadaşlar. Bir kere arkadaşımıza saygı göstererek dinlenmeliyiz. Heyecanlanmış, çok normal, çok doğal. Hemen ne yapacağız? Asaf sakin ol, yaparsın. Ay şunu çok merak ettik. Ne yapabiliriz aslında? Asaf'ı güzel konuya yönlendirebilmek için konuyla alakalı sorular sorup arkadaşımızı rahatlatabiliriz, öyle değil mi? Hemen yazalım. Konu ile ilgili sorular sorup arkadaşımızı arkadaşımızı rahatlatabiliriz. Rahatlatabiliriz. O esnada arkadaşınız da ne yapar sevgili arkadaşlar? Konuya dahil olur. Konunun dışına çıkmaktan vazgeçer artık diyoruz ve iki, bir tane örnek olay yetmez sevgili arkadaşlar. Melih'in dikkat etmesi gereken bir iletişim kuralı nelerdir diyor. Tamam, hemen okuyalım. Eda büyük bir heyecanla Melih'e hafta sonu izlediği tiyatro oyununu anlatıyordu. Hmm, merak ettik. Bu sırada Melih bazen Eda'nın sözünü kesip gitti oyunları anlatmaya çalışıyordu. Allah Allah. Bazen de bahçede futbol oynayan arkadaşlarına bakıyordu. Olmaz Melih'ciğim. Bir, bir kere göz teması arkadaşınla kurmalısın. Ve sen nasıl başlamışsın? Tiyatro oyununu anlatmaya başlamışsın Melih'ciğim ama Eda'ya sonrasında farklı konulara gitmişsin, farklı konuları anlatmaya başlamışsın. Dolayısıyla anlatılacak konuya geri dönmelisin. Anlatılacak konu önemli sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun diyoruz. Konumuzun dışına çıkmayalım. Heyecanı da kayboluyor çünkü. İlerliyoruz sevgili arkadaşlar ve öğrendiklerimiz sevgili arkadaşlar, bizler bu dersimizde iletişim kurduk, kurallarını öğrendik ve iletişimin ne kadar arkadaşlık için önemini öğrendik. Bir kez daha ne yaptık köprü kurarak sevgili arkadaşlar, anlamış olduk diyoruz. Şimdi çok güzel bir sayfaya gidiyoruz. Nedir o? Ödüllü sayfa. Evet, like tuşuna basıp abone olanlara ödüllü sayfamızdan güzel güzel göndermeler, ödüller olacak. Acaba bunlar şanslı kişiler kimler olacak? Bol bol like, bol bol abone olup bol bol zil sesine basarsanız Anında her şeyden haberdar olabilirsiniz sevgili arkadaşlar diyoruz. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz, notlarını aldığınız ve soruları çözdüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.